Bu ne rezillik ya? Gerçekten böyle bir şey olamaz. Yani bu ne rezillik ya? O yirmi beş sene önceye döndük ya. Ayıptır ya, vallahi ayıptır. Yani bu ne şartlarla çay topladık bugün. Yarın vereceğiz diye yirmi beş kilodan kara haber geldi. Yarın
Yarın şimdi alım yok. Hoy.
Ya böyle bir şey olur mu ya? Bugün zaten kapalı. Hafta tatili.
Belki kapalı olanların alacaklar.
E, şimdi bu sene e, ikinci sürgünün son zamanlarında hava sıcaklıkları aşırı derecede artınca çay e, bütün kesimlerde aynı anda geldi. Vatandaş da bir an evvel çay kartlaşmadan e, toplayıp satmak istedi. E, bunun toplarken de her evde bir tane iki tane motor, e, yani şarjlı makas diyelim aldılar ve insanlar günde bir iki ton çay toplayıp özel sektöre ve Çaykur'a e, satmaya çalıştılar. Bu bütün Doğu Karadeniz'de aynı anda olunca yaklaşık yirmi bin ton kapasitesi olan özel sektör ve Çaykur'un bir anda izdihama girmesine ve e, tıkanmasına sebep oldu. Nitekim bugün ÇAYKUR yaptığı açıklamada e, bugün bütün ÇAYKUR alım yerlerinde çay alımı yapmayacağını, elindeki çayı işleyeceğini bildirdi. E, biz de buradan vatandaşlara çayını toplayıp e, sermesini değil de bir gün bekle, beklemesini, ta, e, bahçede bekletmesini öneriyoruz. Çünkü e, topladığı zaman daha çok fiyata veriyor veyahut da özel sektöre girip çok düşük fiyatlara çay satacağına çayı tarlada bekletsinler. Nasıl olsa Çaykur'a e, kotası var. E, ÇAYKUR bu çayımızı alacak, alıyor. Onun için üreticinin biraz acele etmemesini, özellikle motorla toplayan üreticilerimizin izdihama yol açtığını görüyoruz. Onun için e, üreticilerimizin biraz daha e, dikkatli ve özel sektöre mahkum olacak şekilde çay toplamamalarını rica ediyoruz. Bazen musibetlerden hayır çıkar derler. Mesela e, yevmiyelerin çok artması üreticiyi farklı arayışlara sürdü. E, on dört on beş bin lira civarındaki bir motorla e, dört beş günlük yevmiyeyle bir motor aldı üretici ve kendi çayını toplamaya başladı. Bu e, vatandaşlar arasında bir hızla bir e, dağıldı ve üreticinin yaklaşık yüzde ellisi motorla çay topluyor, şarjlı motorla topluyor. Bu da hem Çaykur'u hem özel sektörü izdihama soktu. Yani e, hem ÇAYKUR hem özel sektör vatandaşın e, toplama hızına yetişemedi, e, kapasitesine yetişemedi. Hazırlıksız yakalandılar. E, burada üreticinin de aslında e, çok büyük bir gücü olduğunu da görmüş olduk. İstediği zaman istediğini yapabiliyor. E, biz de şu anda diyoruz ki e, toplayıp çok düşük fiyatta satmaktansa tarlada bekletip zaman ayırmasını istiyoruz. İnşallah öyle olur.